17 Mart Edirne Uzunköprü, hava 16 derece. İkinci videomuz arkadaşlar. 5 çıtalık bir çıta çekmiştik, bakmıştık sandığımıza. Şimdi bir tane de güçlü bir arımıza bakalım. Sonra biraz zayıf bir arımıza bakarız. 7 çıta demişiz. 3 yıldız demişiz. 2022 analıymış. Şimdi ona da biraz bakacağız. 2, 4, 6, 7 çıta arkadaşlar arımız. Biraz sert bir arı. Zaten sol taraftan bunun şeyi kapağı. Normalde benim arılarım hepsi sağdan ama bazıları solak. Poyraza doğru yaslanıyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Erkek gözü atmış. İçine yavru bile atmış arkadaşlar. Demek ki son çıtayı da komple yavru atmış. Bazı arkadaşlar varroa mücadelesi için bunları bırakıyor ama ben şu anda böyle çalışmıyorum. Daha fazla organik asitlerle çalışıyoruz. Son çıtaya bakacağız arkadaşlar. 7. çıta. 7. çıta full günlük atmış arkadaş. Sütlü bir şekilde. Bu taraf da aynı. Hemen bunun karşısına zaten ben araya şerbetliği koymuştum ama arı geçmiş. Hemen 8 çıtaya çıkartacağız bunu. Son çıtanın bir tane de yanından bakayım. Daha fazla da bakmaya gerek yok gerçi. Arı çok güçlü. Komple günlük atmış. Üstlerde erkek gözleri var. Yavaş yavaş erkek gözlerine de başlamış. 6 5. çıtayı çekiyorum. Evet arkadaşlar. Burada bir tane yalandan ana gözü yapmış. Bu gerçek değil arkadaşlar. Ama yine de kopartıyorum. Erkek gözleri kapalı. Yavru sökmüş, tekrar yerine atmış.
Normalde şu anda 17 Mart arkadaşlar. Bizim Edirne Uzunköprü için bizim bulunduğumuz yerde yüksek. Yani bu şekilde arıların bizde neredeyse bu şekilde arıların olması için bir ay daha lazım. Mevsimin güzel gitmesinden dolayı ilkbaharın bu sene arılar çok güzel gelişti. Ben besleme de yapıyorum. Şu anda 5.'ye vereceğim arkadaşlar. Güçlü arılara ikişer tane veriyorum. Güçsüz arılara birer tane veriyorum. Bu çıtayı 8. çıta yapacağım. Zaten arı kendi yapmış. Bu tarafına polen de getirmiş. Arada suluk vardı. Suluğu şimdi 9'a alacağım ben. Yani arı 7 çıtaydı. 8 çıta olmuş arkadaşlar şu anda. O gördüğünüz yavrular çıktığı zaman arı direkt kat isteyebilir yani. Neredeyse 5 çıtada komple kapalı yavru var. Balımız da var ama ben bu arımız güçlü olduğu için buna ikişer tane vereceğim. Koyu şerbetlerimiz hala. Arımızı kapatacağız. Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.